Saadet Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanı Hasan Koyun yayınladığı Regaib Kandili mesajında Regaib Kandili'nin üç ayların başlangıcı ve Ramazan-ı Şerif'in müjdecisi olduğunu belirterek bu geceyle bolluk, bereket, iyilik ve sevginin kalbe dolduğu üç aylara ulaşmış, af ve mağfiret ayı Ramazan-ı Şerif'e bir adım daha yaklaşmış bulunuyoruz dedi. Regaib gecesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok ilahi tecelliye mazhar olduğundan şükür için namaz kılmış ve bu geceyi duaların red olunmadığı beş gece içerisinde saymıştır. Bu geceler Cuma gecesi, Regaib gecesi, Beraat gecesi, Ramazan bayramı gecesi ve Kurban bayramı gecesidir. Günahların affedildiği, sevapların kat kat arttığı, rahmeti, bereketi ve mağfireti bol olan maneviyatı ile Müslümanlar arasında kaynaşmayı sağlayan Regaib Kandilinizi tebrik eder, ülkemize, şehrimize, tüm İslam alemine ve tüm insanlığa hayır, huzur ve barış getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim dedi.